Bir çakarım girersin oraya.
Dokunmayalım.
Oğlum benim.
Abi dokunma. Lan siz kaç kişi ne yapıyorsunuz lan? Sevgili izleyenler, yerel seçimler artık çok kısa bir süre kaldı. Bizler de Ben Soruyorum T V ekibi olarak seçimin son gününe kadar sizlere en son güncel anketleri aktarmaya devam ediyoruz. Bugün Eyüp Sultan ilçesine bağlı Nişancı Mahallesi'ndeyiz. Semt pazarında vatandaşlarımıza yerel seçimlerde hangi adayı destekleyeceklerini soracağız. Hem seçim yorgunluğu hem mevsimsel kırgınlık diyelim. Biraz enerjimiz düşük, hastayız ama yine de seçimin son gününe kadar size verdiğimiz sözü tutacağız ve anketleri aktaracağız. Çekim tarihi yirmi sekiz Mart Perşembe. İyi seyirler diliyorum. Evet, anketimize başladık. Ablacığım merhaba. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz? Seçim anketi. Abi kimdir Büyükşehir'de adayımız?
Büyükşehir'de belli ya.
Kimdir abi?
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah diyen bellidir biliyorsun.
Kararsız geldi, cevap gelmedi amca.
Kararsız olur mu ya?
Abi elhamdülillah'la adayı.
İstanbul'un muradı var işte, bitti.
Murat Kurum, bunun cevabı bu kadar. Kelime oyununa gerek yok. Elhamdülillah deyince adayını anlayacakmışız. Kafaya bak Allah'ım ya Rabbim ya.
A K P. A K P.
Murat Kurum. Murat Kurum geldi, teşekkür ediyorum. Ablacığım kimdir Büyükşehir'de adayımız?
Ben de yorum yok. Yorum yok.
<laughs> Yorum yok. Kimdir abla?
Ekrem.
İmamoğlu. Bir İmamoğlu da orada. Evet. Teşekkür ediyorum. İyi günler. Kimdir abi adayım?
Ekrem Bey.
Ekrem Bey. Teşekkür ediyorum. Bir İmamoğlu da buradan geldi.
Vallahi o bende kalsın be.
Peki, yazmadık abi. Kararsız yazdık. Amcacığım merhaba.
İmamoğlu.
İmamoğlu dedi. Soruyu bile sormaya gerek yok dedi. Kimdir abi adayımız? Büyükşehir'de. Azmi mi? E, kararsız yazdım abi, yanıt gelmedi. İmamoğlu. İmamoğlu dedi.
Büyükşehir'de şey Murat Murat'ı destekliyoruz.
Murat Kurum, siz Süleyman Soylu'ya benzeyen abi de.
Yok, o da o da Murat Kurum.
Ben, ben
o da Murat.
Murat abi sen Süleyman Soylu'ya benziyorsun.
Doğrudur, çok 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 söylüyorlar.
Tamam, <laughs> benim davam var, korktum bir an seni görünce. Eyvallah. Murat Kurum mu dedik abi? Buradayım.
Kurum, Kurum.
Murat Kurum diyor Süleyman Soylu'da devam ediyoruz. <laughs> Süleyman Soylu. <laughs> Tamam.
Kafa kafaya bitecek.
Siz hangisini destekleyeceksiniz?
Ben İstanbul'da Büyükşehir'de hiç oy vermeyeceğim.
Niye oy vermiyoruz?
Vermeyeceğim. Vebale girmeyeceğim.
Ne alaka abi?
E, var abi. İki, iki tarafta iki tarafta aynı oyun oynuyor.
Teşekkür ediyorum.
Başka bir şey yok.
Peki abi oy kullanmıyor. Efendim merhaba. Büyükşehir'de hangi adayı destekleriz amcam?
Kardeşim İmamoğlu'nu destekliyorum.
İmamoğlu. Teşekkür ediyorum.
Murat Kurum.
Murat Kurum diyor. Teşekkür ediyorum.
Murat Kurum. Murat Kurum.
Sabah akşam.
Vallahi ben Zafer Partisi.
Azmi Karamahmutoğlu.
Evet.
Teşekkür ediyorum. Ablacığım kimdir adayın?
Adayım aynı adayım.
Kimdir aynı adayın?
He.
Hangisi?
Ekrem İmamoğlu.
Hepinizi destekliyoruz kardeşim.
Hangisi kazansın? İmamoğlu mu? Kurum mu?
Bu ikisi de kazansın.
İkisi kazanamaz kız, bir tanesi kazanacak. Adayın kimdir abi?
İmamoğlu.
Bir İmamoğlu geldi. Teşekkür ediyorum.
Kaç tane oldu? Murat. Kaç tane oldu İmamoğlu?
Ben daha başladım. Yazdım seni abla. A B'de İmamoğlu dedik. Ne haber? Seni bir yerden tanıyorum ha. Ha galiba yeğenim. <laughs> Ablacığım kimdir adayın Büyükşehir'de? Gelmedi yanıt. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz efendim? Merhaba. Kimdir adayımız abi? Yok. Yok dedim. Abi kimdir adayımız? Aa biz nereye düştük ya? A adayın kimdir abi Büyükşehir'de?
Çünkü hepsi yabancı uyruklu ablam.
Ablacığım kimdir Büyükşehir'de adayımız?
Murat Kurum.
Murat Kurum, teşekkür ettim. Kimdir adayımız?
Murat Kurum tabii ki.
Bir Murat Kurum buradan teşekkür ediyorum. Var mı yanıt Büyükşehir'de? Hangi adayı destekliyoruz abi? Abi Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Hayırlısı neyse olsun.
O siz bu mahallede mi yaşıyorsunuz?
He.
Allah sabır versin.
Yaşıyor.
Anacığım Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
O güne varak.
O güne varak. Kimdir abi adayın?
Gerek yok.
Abi ne kadar özgüvensiz bir yer burası ya. Kimse konuşamıyor. Kimdir adayınız efendim Büyükşehir'de?
Senin adayın kim?
Benim adayım İmamoğlu abi, ben konuşurum.
Benim de tam tersi Murat Kurum.
Bir Murat Kurum yazdık. Teşekkür ediyorum.
Murat Kurum'a verin sesi.
Bir Murat Kurum mu abi?
Murat Kurum'a.
Abi de Murat Kurum dedi. Kimdir adayımız anacığım?
Murat Kurum, Murat Kurum.
Bir Murat Kurum buradan geldi. Amca adayımız kimdir Büyükşehir'de?
Kendim şu anda.
Sen misin aday? Tamam. Abladan bir İmamoğlu geldi. Siz abla? Adayın kimdir abi?
İmamoğlu.
Bir İmamoğlu buradan. Abi adayımız kimdir Büyükşehir'de?
Ben adayım.
Sen de adaysın. Maşallah. Adayımız kimdir abi Büyükşehir'de?
Oy kullanmıyorum ben.
Niye kullanmıyoruz abi?
Çünkü herkes kendi koltuğunu düşürüyor. Vatandaşı fazla düşünen yok. Şimdi ben oy verdiğim zaman al sen hırsızlık yap diyorum ona. Başka bir şey demiyorum.
Peki teşekkür ediyorum.
Rica ederim.
Murat Kurum.
Murat, Murat Kurum. Bir Murat Kurum da buradan. Teşekkür ediyorum. Ablacığım Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
İmamoğlu.
İmamoğlu teşekkür ediyorum. İyi günler. Kimdir Büyükşehir'de adayımız?
Murat Kurum.
Bir Murat Kurum buradan. Adayın kimdir abi Büyükşehir'de? Bir İmamoğlu geldi abiden. Devam ediyoruz. Abi merhaba. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Ben meşgulüm, işim var.
Siz söylediniz mi ablacığım? İmamoğlu mu demiştim?
Ben bir konuşsam var ya, beni götürürler abi.
Ha, sen bir konuş
Yok ben konuşmayayım.
Beraber
Yok abi konuşmayayım.
Bakarlar bize orada.
Yok abi.
Tamam. Kimdir Büyükşehir'de adayımız?
Efendim?
Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Büyükşehir mi?
Hangi adayı destekliyoruz?
Ben, ben mi?
Evet abi sen.
Murat Kurum'u.
Murat Kurum geldi. Kimdir?
İmamoğlu, Aslan İmamoğlu.
İmamoğlu.
İki İmamoğlu yazdık. Abi Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Söylemedi abi. Kimdir efendim adayımız ablacığım?
Murat Kurum.
Bir Murat Kurum abladan geldi. Devam edelim, şu şuraya girelim. Zaten enerji düşük. Pazarın enerjisi de düşük. Amcacığım merhaba. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Kim?
Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Hepsini destekliyoruz.
Anlayamadım tabii.
Büyükşehir'de İmamoğlu mu? Murat Kurum mu? Diğer adaylar mı? Hangisini destekliyoruz?
<laughs> Ne bilmem.
Ha bilirsin.
Onlar hiçbir şey söyleyemem ben. Ben eski Cumhurbaşkanı neyse ondan anlıyorum. Başkasından bilmem.
Murat Kurum diyorsun.
Yok. E, Cumhurbaşkanı kimdir başta? Ondan başkasına gitmem Cumhurbaşkanı nedir?
Erdoğan mı diyorsun? Tamam, amcayı kararsız yazdık, devam ediyoruz.
Kardeşimiz hepsi he, hepsi hepsi bizim kardeşimiz. Hepsini destekliyoruz. Hepsi bizim evladımız.
Kararsız yazdık abi, devam ediyoruz.
Hepsimiz bizim evladımız.
Ben böyle anket yapamıyorum abi. <laughs> Siz hepsi deyince anket çekmiyor.
Hepsi,
AK Parti.
Murat Kurum geldi. Kimdir Büyükşehir adayımız abi?
Hiçbiri.
Hiçbirisi. Abi. Anacığım merhaba.
Aa, merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim.
Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Büyükşehir'i destekliyorsunuz.
Hangi adayı destekliyoruz? İmamoğlu mu, Murat Kurum mu?
Murat Kurum.
Murat Kurum diyor. Teşekkür ediyorum. Devam ediyoruz. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz efendim?
Hiç gitmeyeceğim için.
Oy kullanmıyoruz, tepki.
Neden kullanmıyoruz?
Kullanmıyorum.
Kime tepki abla?
Herkese, dünyada herkese.
Vallahi elim kırılaydı da vermeyeydim diyenler çatır çatır oy kullanacak. Vatandaş küskünlüğü, trip atmayı bir marifet sanıyor. Buradan duyuralım onlara da. Abicim merhaba. Merhaba. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Saadet Partisi.
Bir Aydın geldi.
Büyükşehir.
Büyükşehir'de.
He, ne yapalım?
Hangi adayı destekliyoruz?
Hiç anlamıyorum.
İmamoğlu mu? Murat Kurum mu?
İmamoğlu, İmamoğlu,
İmamoğlu diyor. Diğer adayları duymadı bile.
İmamoğlu.
Kim? Teşekkür ettim.
Ucuzluk istiyoruz artık.
İmamoğlu diyor, ucuzluk diyor.
Ha.
Abi kimdir Büyükşehir adayımız?
Evet.
Kimdir abi adayımız?
Belli değil.
Belli değil.
Belli değil.
Kararsız yazdım.
Ne adayımız o ya? Milletin anasını ağlattılar be.
Kimdir abi adayımız?
Hiçbiri değil kardeşim. Hiçbiri benim, hiçbiri benim oyumu hak etmiyor.
Teşekkür ediyorum. Buradan bir Murat Kurum geldi, abiye yazdık. Abi kimdir Büyükşehir adayımız?
İmamoğlu.
Bir İmamoğlu geldi. Kimdir efendim?
İmamoğlu.
İmamoğlu. Neden İmamoğlu diye sorsam?
Sizce?
Ben söyleyeyim mi niye İmamoğlu? yirmi yirmi iki yıldır Tayyip Erdoğan yönetiyor. Yani iyi yönetti, kötü yönetti. İyi işleri var, kötü işleri var. Ama son beş yıldır, altı yıldır çok kötü ekonomi. Ben on bin, on bin lira emekli maaşı alıyorum. Yani ekstra gelirim olmasa ne yapacağım ben? Büyük şehirleri alsın muhalefet de, iktidar da bir şey versin bize. En azından bir kulak çekme olsun. Uyar, uyar olsun.
Büyükşehir'de mi?
İmamoğlu mu, Murat Kurum mu, Azmi Karamahmutoğlu mu, diğer adaylar mı?
İmamoğlu.
İmamoğlu, teşekkür ediyorum. İyi günler.
AK Parti.
Murat Kurum geldi.
Murat Kurum.
Kimdir Büyükşehir adayımız?
Hiçbiri. Hepsinin Allah cezasını versin.
Dedi ve gitti. Kimdir Büyükşehir adayımız? Kimdir efendim adayımız?
Bilmiyorum ki.
Kararsız mıyız?
Bilmiyorum. Kararsız falan değilim.
<laughs> Kararsıza yazdım abi. Kimdir Büyükşehir adayımız?
İmamoğlu.
İmamoğlu, teşekkür ettim.
C H P'yi destek.
İmamoğlu dedi. Kimdir amcacım adayımız Büyükşehir'de?
Cevap yok.
Yanıt yok. Kararsız yazdık.
Ablacığım merhaba.
İmamoğlu. İmamoğlu.
Soruyu bile duymadı. Kimdir adayı? İmamoğlu dedi abla.
Ben, e, İmamoğlu.
İmamoğlu.
Evet.
Sormuş muydum daha önce?
Bana sormadın, ben de söyleyeyim.
İmamoğlu dedi. Ablaya
Pazartesi belli olur.
Pazartesi geç kalıyorsun abi. Amca merhaba. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Devam et.
E sen devam et.
Çok kötü bir haberim var.
Sonra bana bak atarlı giderli diyorsunuz ya. Tövbe estağfurullah. Ha buraya oturacağım, ağlayacağım.
Altına sandalye vereyim mi?
He, yok ben yere oturup ağlayacağım abi. Yok, yok Allah aşkına.
Yok yok.
Yok kurban olayım.
<laughs> Gel bir de mendil koyalım yanına.
<laughs> Adayın kim abi? Dileneyim mi? Adayın kimdir abi Büyükşehir'de?
Adayım. Ya fikir de söylemek istemiyoruz da.
Hele söyle abi ki bir sen kaldın söyleme.
Ada AK, AK Parti.
Murat Kurum. Teşekkür ediyorum.
Evet.
Kimdir anacığım adayın Büyükşehir'de? Anaba gitti. Kimse konuşmuyor ya.
Dargınlar, dargınlar, bağlılık yaptılar.
Millet pazarda ya küskün küskün.
Küskün mü?
İnan küskün.
Niye küskün abi?
Para yok diyor.
Para yok diyor. Ne
Para yok. Birini alın, birini alamıyorsun.
Tamam,
Para yok.
Erdoğan diyor, Erdoğan
Herkes darıldı yani. Şükür mü edeceğiz? Hayır, hayır. O kendi saraylarda oturacak, biz aç aç kalacağız. Öyle bir şey var mı?
Vallahi bizim öyle bir adayımız yok ya. Ya illa ki destekliyoruz da.
Kimdir abi adayın? Seçim anketi
Ya gerek yok. Şimdi anket yapıyorsun da bizim anketle bir işimiz yok ki.
Peki teşekkür ederim.
Yani sağduyulu olan kimse, doğru yola hizmet eden kimse odur yani.
Kim doğru yola hizmet eder, vatandaşa hizmet eder?
Yani her şey açık ortada, aşikar değil mi?
Kimdir abi?
Yani baktığın zaman sağ taraf nedir? Sağı temsil eden.
Nedir Üçe düşürdük. Yeniden Refah mı, Saadet Birol Aydın mı, Mehmet Altınöz mü, Murat Kurum mu?
Murat Kurum ya.
Murat Kurum dedi, teşekkür ediyorum.
Evet. Rica ederim.
Kimdir ablacığım adayımız?
Şu an hiçbiri düşüncedeyiz. Yani hiçbirine vermeyi de düşünmüyorum. Hiçbiri hak etmiyor.
Tamam, teşekkür ediyorum.
Mağdur biziz.
Mağdur sizsiniz. Oy kullanmazsanız daha da mağdur olacaksınız abla. Kimdir Büyükşehir adayımız?
İmamoğlu.
İmamoğlu, teşekkür ettim.
Söylemem, sürpriz.
Sürpriz mi? Tamam. Kimdir abi adayım?
Kurum, Kurum.
Murat Kurum geldi. Kimdir ablacığım adayımız?
Hiçbirisi.
Hiçbirisi dedi. Devam ediyoruz. Efendim Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsunuz. Abi kimdir adayımız Büyükşehir'de?
Murat Kurum tabii ki de.
Oy kullanamıyorsun ama sen. Kimdir abla adayımız Büyükşehir'de? Abi Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz? Yanıt yok. Kimdir ablacığım adayımız Büyükşehir'de? Abi konuşmuyorlar. Balıkçının orada mı konuşuyor? Oraya gidiyorum o zaman.
AK Parti başka var mı?
Var abi. Murat Kurum diyor abi. Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz abla?
C H P.
C H P. İmamoğlu dedi. Kimdir Büyükşehir'de adayın?
Burcu yok.
Türkçe yok. Ablacığım kimdir adayımız Büyükşehir'de?
Kılıçdaroğlu.
Kılıçdaroğlu değil, İmamoğlu mu?
İmamoğlu.
İmamoğlu diyor. Yine maziye gittik. Devam ediyoruz.
Hiçbirisini.
Hiçbirisini devam ediyoruz. Amca kimdir adayımız Büyükşehir'de?
Büyükşehir'den hangi adayı destekliyoruz? Teşekkürler. Genci de konuşmuyor, yaşlısı da konuşmuyor. Aykut Metan çıldırıyor.
Murat Kurum.
Murat Kurum, teşekkür ediyorum.
Yorum yok.
Yorum yok dedi. Teşekkürler. Adayın kimdir abi Büyükşehir'de?
He?
Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Ekrem İmamoğlu.
Bir İmamoğlu.
Evet. Ekrem İmamoğlu.
Bir İmamoğlu buradan teşekkür ettim. Amca, adayın kimdir Büyükşehir'de?
Murat Kara.
Murat Kara dedi ama gitti. He tamam, Murat Kurum, devam ediyoruz. Adayın kim abi Büyükşehir'de? İmamoğlu. Bir İmamoğlu buradan geldi. Teşekkür ettim.
Büyükşehir'de.
Hangi adayı destekliyoruz?
Yani biraz özel ama tabii ki de.
Biz anket yapıyoruz, paylaşırsanız.
Murat Kurum tabii ki de.
Murat Kurum, teşekkür ettim. Kimdir adayımız Büyükşehir'de?
Murat Kurum.
Murat Kurum geldi. Devam ediyoruz.
Yani sence?
Ben elli iki tane aday var abi, nasıl tahmin edebilirim?
Bir tane var içinde ya.
İmamoğlu diyor abi.
Bir tane. Başka yok ki.
İmamoğlu mu?
Ne İmamoğlu?
Murat Kurum mu?
Murat Kurum, Murat Kurum.
Bir
Murat Kurum. Allah'ına kadar adamı. Gitsin İmamoğlu.
Gitsin mi?
Gitsin tabii. Ne?
Murat Kurum.
Murat Kurum her şeyi yapar. İmamoğlu ne yaptı bu zamana kadar bize?
Neler yapar Murat Kurum?
Murat Kurum başa gelsin. A'sından Z'sine kadar yapacak.
Nedir efendim A'sından Z'si?
O oraya geldiği zaman göreceksiniz.
Hangi projesi sizi ikna etti?
Her bir projesi ikna etti. Çünkü Sonuca net vermiyorum, o zaman görürsünüz.
Somut örnek verebiliyor musunuz? Peki. Abla neden Murat Kurum dediğini bilmiyor, devam ediyoruz.
Evet. Bence İmamoğlu.
Bir İmamoğlu geldi abiden.
Murat Kurum yapmış.
Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Ne hizmet yapmış? İstanbul'a ne?
Söyle abi adayını.
Ne ne?
İ- İmamoğlu mu Kurum mu?
Kurum abi.
Kurum. Abi neden İmamoğlu?
Ben Murat Kurumcuyum, rahat ol, AK Parti'ni kızdırıyorum. Ben AK Partiliyim, rahat ol. Ben onları kızdırıyorum.
Sen Murat Kurum mu diyorsun?
Ben bunu AK Partiliyim, koyuna sopuna kadar. Murat Kurum.
Sildik, Murat Kurum diyor.
Murat Kurum, Murat Kurum, Murat Kurum.
Hoş geldiniz. Bir şey diyorum. Türkiye'de yabancıları çalıştırmasınlar. Yabancıları çalıştırırken Türk insanı işsiz kalıyor. Onu düşünmesi gerekiyor onunla. Bunlar doğru bir şey yani.
Evet, doğru söylüyorsun.
Doğru insan gelsin başa.
Hangi insanı getirelim başa?
Aa, iyi olan kazansın.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
Bilmiyorum, onu da denemek gerekiyor.
Anket ablacığım.
Evet.
Ankette cevabını söylersiniz.
Allah bence doğru olan gelsin diyorum. Ben bir şey demiyorum.
Hangisi doğrudur? Hangisi hizmet eder?
Bilmiyorum hangisini bilmiyorum.
İmamoğlu mu Murat Kurum mu?
İmamoğlu dedi.
İmamoğlu dedi. Teşekkür ediyorum.
Tamam.
Bakacağız.
Bakacağız dedi. Kimdir adayın amca Büyükşehir'de?
He?
Büyükşehir'de hangi adayı destekliyoruz?
Ben şöyle kimi destekleyeceğim? Av avukattan şey olur mu? Olmaz. Bu adam ne? Büyükşehir me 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 şey mesleği ne? Adamın mühendis mi?
Nedir abi?
Mühendis. Mühendis mi?
Büyükşehir'den bahsediyorum abi.
Büyükşehir'den işte. Ha, Büyükşehir'in başkanına mühendis olması lazım.
O yüzden kime veriyorsunuz?
O yüzden ona veririm.
Kime abi?
Büyükşehir'deki şeye.
AK, AK Parti'nin şeyini.
Murat Kurum diyor. Teşekkür Niye?
Murat Kurum'a veririm. Niye? Şu yolu, Nişanca yolu, buradaki Nişanca yolunu bu şehirde yetmiş seksen santim yükselttiler. Hiç aşağıya inmiyorlar. Hep yükseltiyorlar.
Yani abi.
Başındakiler çünkü mühendis değil. Taşeron firmayı çalışıyorsunuz, çağırıyorsunuz. Taşeron firma bunu söküyor, üstüne yine koyuyor, boyuna yükseliyor. Su, su, yağmur suyu giderleri yok aşağıda.
Ama burada bir sel baskını son beş yılda hiçbir zaman olmadı biliyorsun.
Sel baskını olmaz. Çünkü bu taş var. Hep yükseldi. Nişanca bayırına git.
Demek ki doğru bir sistemle yapılmış.
Doğru sistem yapılmıyor. Bu sökeceksin, aşağı ineceksin. Orijinalına yukarı çıkmayacaksın.
Peki, teşekkür ediyorum.
Bir bayırı çıkarsan böyle doyuna bayır olur.
Teşekkür ettim. İlginç bir mühendislik harikası geldi amcamdan.
Büyükşehir'de. Ben elli yıldır Tayyipçiyim ama şimdi kafa kafaya gidiyor.
Kararsız mı kaldık?
Evet.
Ne etkili oldu efendim kararımızda?
He?
Ne etkili oldu?
Yani ben ailenin en şeriatçı adamı benim, sülale solcu ama biz de daha eksik yanlarımız oluyor yani.
Olur Ahmet abi.
Tamam.
Olur.
Peki abi oyunuzu kime yazalım efendim?
Ha?
Hangi adaya yazalım? İmamoğlu, Murat Kurum, Azmi Karamahmutoğlu, Buğra Kavuncu, Birol Aydın, Mehmet Altınöz.
Oruç değil mi şimdi? İmam Kur, şey, Murat Kuru'ya kullanacağım.
Murat Kurum mu? <laughs> Yine şikayet, yine Murat Kurum. Devam ediyoruz. Kimdir adayım?
Azmi Bey.
Azmi Karamahmutoğlu geldi.
Azmi Bey, evet.
Teşekkür ediyorum. Zafer Partisi.
Zafer Partisi abi. Abi çöp kovasında koysa Zafer Partisi abi.
Zafer Partisi, teşekkür ediyorum.
Evet abi. Çöp kovasında koysa Zafer
Ama bu düşünce seçim kaybettirmişti bize. Kola kutusu kazanıyordu çünkü.
Partisi. Abi fark etmiyor. Ben diyorum ki bak örnek belki yanlış yanlış bir örnek olabilir.
Teşekkür ediyorum.
Yalnız diyorum ki şu aracı da koysa abi Zafer Partisi. Fark etmiyor. Yani yanlış yönen yanlış e, bir şey vermiş olabilirim ama
Teşekkür ediyorum. Azmi Karamahmutoğlu geldi. Teşekkür ediyorum. Evet, seçim anketimizi buradan bitiriyorum efendim. Adayımız kimdir abi Büyükşehir'de?
Galatasaray.
Galatasaray diyor. <laughs> Teşekkür ederim. Amcacım kimdir Büyükşehir'de adayımız?
Yok yok.
Kimdir abi adayımız? Büyükşehir'de. Olur abi olur. Benim de benim de iş saatim. Vallahi burası vatandaşın yolu abi. Sen uzatma işimizi. Sen de işine bak, ben de işime bakayım abi. Kimdir Büyükşehir'de adayımız? Abi kimdir Büyükşehir'de adayımız?
Yok. Yok yok.
Yorum yok. <laughs> Tamam, teşekkür ediyorum. Bana mı diyor? Bana mı diyor o? Ne abi? E kızabilir abi. Kimdir Büyükşehir'de adayımız? Polisi ara abi.
Hadi git.
Sen beni mi kovuyorsun buradan abi? Burası mahalle.
Sen niye inatlaşıyorsun böyle?
Ben inatlaşmıyorum.
Niye inatlaşıyorsun?
Vatandaşın yolu burası. Burası vatandaşın yolu.
He? Niye inatlaşıyorsun?
Şimdi sen o kameraya çekiyorsun ya, bana bak şimdi.
Vatandaşın yolu. Evet.
Bak şimdi burası iş merkezi. Biz burada iş yapıyoruz.
Evet.
Gelip de tezgahtaki müşteriye sorma.
Ben seni şey Bir saniye sen dokunma.
Sorma. Anladın?
Bak yukarıdan beri aynı şeyi yapıyor.
Dokunma.
Çık, bölme ortalığı.
Dokunma abi.
Bir çakarım girersin oraya.
Burası siyaset yeri değil.
Dokunmayalım.
Ondan beri.
Abi dokunma. Lan siz kaç kişi ne yapıyorsunuz lan?
Al al çık git bak kalabalık git hadi git. Hadi.
Ara polisi. Polisi ara. Ne tamam ya? Kamera kaydı mı? Kaydı durdur. Kaydı durdur.